Herkese merhabalar, ben diyetisyen Eda Arslantaş. Bu videoda sizinle kolajen hakkındaki her şeyi konuşacağız. Bu konuyu Instagram takipçilerimle sık sık gündeme getiriyoruz ve çok detaylı bilgi alışverişi yapıyoruz. Buradan da daha detaylı bir şekilde bahsetmek istedim. Kolajen vücutta en bol bulunan proteindir. Vücudun temel taşıdır. Yani aslında buna en basit tabiriyle vücudun çimentosu diyebiliriz. Kolajenin farklı tipleri vardır ve vücutta farklı görevler için kullanılır. Örneğin tip 1 ve 3 cilt ve dokuda daha aktif kullanılırken tip 2 kemik ve kıkırdakta daha aktif kullanılır. Ancak bu şu demek değil, ben tip 1 aldım, bu benim kemik ve kıkırdaklarıma işe yaramıyor mu? Ya da tip 2 aldım, cildimde hiçbir değişim görmeyeceğim mi anlamına gelmiyor. Diyelim ki ciltte daha aktif olan tip 1 kolajen kullandınız. Bunun %75'i cilt ve dokularda kullanılırken %25'i de kemik ve kıkırdakta kullanılıyor. Yine aynı şekilde tip 2 kullandınız diyelim. Bunun %75'i kemik ve kıkırdaktayken %25'i ile de cildinize katkı sağlar. Yani şunu söyleyebiliriz aslında. Düzenli ve doğru formda kullandığınız kolajen hiçbir şekilde boşa gitmez ve her türlü buradan bir katkı sağlar. Peki ben bu kolajeni nasıl alabilirim? Nasıl bulunuyor? Doğal besinlerden mi almalıyım? Takviyelerden mi almalıyım? Eğer takviye alacaksam bunların hangi formunu alayım? Çünkü şu an piyasada bununla ilgili çok fazla ürün var ve kafa karışıklığının olması da çok normal. Öncelikle kolajenin hangi tipini kullanacaksanız kullanın, vücutta biyoyararlılığı en yüksek olan kolajen peptit formlarıdır. Peptit formları dediğimiz aslında daha parçalanmış, vücutta işlenmeye çok daha kolay versiyon anlamına geliyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Nasıl ki bir kırmızı eti tüm parça olarak tüketmek istediğimizde daha çok çiğnemeye maruz kalıyoruz. Ama kıyma hali bizim vücudumuzda çok daha yedikten sonrasında güzel bir şekilde çözülüyor ve midemize gidiyor. Diğerine göre daha hızlı bir işleme maruz kalıyor. Bunu da tıpkı onun gibi düşünebiliriz. Bu yüzden daha büyük formda olanları besinlerden aldığımız işte bu ilikli kemik suyu, jelatin, bunlar çok büyük formları. Aslında en doğal, en temiz hali bunlar olmasına rağmen vücut bunları çok fazla kullanamıyor. Çok fazla bunları vücudunda parçalayamadığı için de dışkı yoluyla atıyor. Atamadıkları da içerisinde yüksek yağ da olduğu için işte karaciğer yağlanmaları, kolesterol gibi problemlere neden oluyor. Bu yüzden evet kemik suyu ya da işte et ürünleri, jelatinler bunlar güzel, doğal olabilir ama vücudumuz hepsini kullanmadığı sürece oradan almak istediğimiz katkıyı tam olarak alamamış oluyoruz. Bu yüzden dışarıdan takviye olarak kolajen peptit formdaki ürünleri kullanmanız çok daha yararlı olur. Çünkü vücudumuzda molekül ağırlığı 2000 ile 3000 Dalton'un üzerinde olan maddeler maalesef ki çok parçalanmıyor. Bu yüzden hidrolize edilmiş kolajen peptitleri dediğimiz daha çok kolajenin toz formundaki ya da sıvı formundaki ürünler çok daha kolay emilir. Bu yüzden daha çok dışarıdan takviye olarak alıyoruz. Aldığımız ürünün tipi ne olursa olsun tip 1, 2, 3. Kolajen peptit formunda mı değil mi? Birinci aşama buna bakıyoruz. İkinci aşama ise miktarına, yani gramına bakıyoruz. 2-2,5 gramın üzerindeki kolajenler bizim vücudumuzda gerçekten artık ne için kullanıyorsak, cilt için, saç için, tırnak için bununla ilgili güzel bir değişme gösterdiği aşamadır. En az 2-2,5 gram olması bizim için güzel. 5 gram ve üzeri ise bizim için artık tamamen %90 katkı alacağımız bir formu demektir. Ürünleri alırken dikkat edeceğiniz diğer noktalar ise bazıları aromalı olduğu için içerisinde şeker ve fruktoz bulunabiliyor. Bu tarz ürünleri tercih etmemekte fayda var. Çünkü bunların içerisinde eğer ne kadar çok madde girerse ekstra tatlandırıcı, renklendirici olarak içerisindeki ana maddenin miktarı azalır ve sağlıklı, faydalı bir şey almak isterken ekstra şeker alacağınız hiçbir ürünü tercih etmeyin. Bu yüzden içerisinde şeker ve fruktoz olmayan aromasız ürünleri tercih etmeniz çok daha güzel olur. Kolajenleri genellikle zenginleştirilmiş halde bulursunuz. Çünkü kolajen birlikte emildiği bazı maddeler oluyor. Özellikle C vitamini, biyotin, hyaluronik asit, bunlar güzel bileşimler anlamına gelir. Bunların içerisinde olduğu ürünleri alabilirsiniz. Özellikle kolajen C vitamini ile birlikte emildiği için içerisinde C vitamini olması bize ekstra katkı sağlar. Peki kolajenin herhangi bir yan etkisi var mı? Saf haliyle kullandığımız kolajen formundaki, yani içerisinde hiçbir ne zenginleştirilmiş ürün ya da aroma vesaire olmayan kolajenin hiçbir şekilde insan vücuduna zararı yoktur. Ancak bazen şöyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. İşte dedim ya biraz önce, daha çok katkısı olan, faydalı olan formu C vitamini, hyaluronik asit gibi zenginleştirilmiş formudur. Bunlardan sadece eğer ki bunu tükettikten sonra işte karında şişlik, karın ağrısı vesaire gibi şikayet hissediyorsanız aslında kolajen kaynaklı değil, içerisindeki bu madde kaynaklıdır. Ya sizin vücudunuzda onunla ilgili bir eksiklik yoktur ya da o ürünün içerisindeki C vitamini formu ya da çoğu kişide hyaluronik asidi takviye olarak almak bazen ağır gelebiliyor. O maddeye sizin bir hassasiyetiniz vardır. Bu yüzden şöyle bir şey deneyebilirsiniz. Eğer mümkünse tek kullanımlı küçük paketler varsa, diyelim ki hyaluronik asit olan bir kolajen aldınız ve rahatsızlık hissettiniz. Hyaluronik asit olmayan başka bir ürün deneyebilirsiniz bununla ilgili. Bu durumda genelde biz problemi çözüyoruz. Çok fazla içerisinde işte biyotin, magnezyum vesaire bulunan takviyelerde biraz daha rahatsızlık hissedebiliyoruz. Bu da dediğim gibi yine kolajen kaynaklı değil, içerisine eklediğimiz maddeler kaynaklı oluyor zenginleştirilmiş formuyla. O yüzden sadece rahatsızlık hissederseniz bununla ilgilidir. Olabildiği kadar en saf halini alın. Ama kolajen daha çok C vitamini ile birlikte emiliyor dediğimiz için C vitaminini ekstra takviye olarak alabilirsiniz ya da günlük beslenmeniz içerisine mesela sabah kahvaltısında maydanoz, işte kırmızı biber vesaire ya da meyve tüketiyorsanız onunla birlikte kolajeni alabilirsiniz.
Peki sığır kolajeni var ve balık kolajeni var. Bunların hangisi daha iyi ya da hangisini kullanalım? Aslında ikisi de bizim için çok çok iyi. Biyoyararlılığı ikisinin de çok yüksek. Sadece çok ufak bir farkla balık kolajeni cilt ve dokular üzerine çok daha aktifken, yani cildinizde bir problem varsa bir tık daha sığır kolajenine göre balık kolajeni daha güzel etki gösteriyor. Sığır kolajeni ise daha çok kemikler, dokular, bağ dokular bunun üzerine aktif. Ama dediğim gibi arada çok minimal farklar var. Yine hangisini kullanırsanız güzel bir şekilde katkı alırsınız. Vegan, vejetaryen ya da paleo beslenen kişiler için ise doğal olarak alabileceği kaynaklardan birisi aloe vera. Aloe vera'yı siz normal bitki olarak alıp içerisindeki sıvıyı içeceklerinize katabilirsiniz. Onun dışında kullandığınız cilt bakım ürünlerinin içerisinde aloe vera olanları tercih edebilirsiniz. Çünkü kolajen yine deri yoluyla da alabildiğimiz protein çeşitlerinden bir tanesi. Yine akıllarda soru işareti yaratan bir diğer soru, kolajeni ne zaman alalım? Sabah mı, akşam mı? Aslında çalışmalarda bununla ilgili çok net bir veri yok hangi saatte kullanılmasıyla ilgili. Ama yapılan çalışmaların çoğu insanlara aç karnına verilen kolajenler ve bu dönemlerden oluşuyor. Ve vücudumuzda da aslında en çok gece saatlerinde kolajen, işte yapım işlemleri, vücuttaki doku onarım işlemleri gerçekleştiği için akşam saatlerinde, örneğin yatmadan 2-3 saat öncesinde artık yemeğimizi bitirdik, midemiz biraz daha boş formundayken alabiliriz. Ama burada da şöyle bir durum var. Özellikle kolajenler zenginleştirilmiş ürünler olduğu için bu içerisindeki maddelerden dolayı gece saatlerinde biraz enerjiyi artırabilir, uykunuzu kaçırabilir, karın ağrısı, tuvalete sık çıkmaya neden olabilir. Böyle bir şey hissediyorsanız akşam almayıp sabah aç karnına kahvenizin içerisine, suyunuzun içerisine ekleyebilirsiniz. Ama bunlardan bağımsız olarak kolajeni siz günün hangi saatinde, hangi öğünde aç ya da tok alırsanız alın, gerçekten her türlü vücut bunun çok büyük bir kısmını kullanıyor. Ama genel en rahat kullanımı sabahları aç karnına oluyor. Gün içerisindeki besin dağılımı sizin daha rahat kullanmanız açısından sabahları tercih edebilirsiniz. Hangi besinler içerisine katalım? Öncelikle asitli besinler içerisine kesinlikle katmayın. İşte soda, kola, limonata bu tarz ürünler içerisine katmayın. Şeker içeren, özellikle eklenti şeker içeren ürünler içerisine yine kolajeni eklemeyin. Onun dışında en rahat kullanımı süt, yoğurt, ayran, kefir. Genellikle yoğurt içerisine katılır bu. Özellikle de biraz daha böyle hafif vanilyamsı bir krem, kıvam verir yoğurt içerisine. Yoğurdu ekleyebilirsiniz. En rahat kullanım dediğim gibi benim ve danışanlarımın da kullandığı formumuz sabahları kahve içerisine ekleyip onu böyle biraz süt karıştırma çubuğu veya çatalla birlikte iyice karıştırıp çözdürebilirsiniz. Hem de birazcık kahvenin rengini de açmış oluyoruz. Eğer normalde süt kullanma alışkanlığınız varsa onun yerine bu da gayet güzel bir şekilde o görevi görüyor.
Peki piyasada toz formu var, likit formu var ve kapsül formu var. Hangisi çok daha faydalı? Burada aslında içerisindeki miktarı çok önemli. Genellikle sıvı ve kapsül formlarının içerisine çok fazla kolajen miktarı ekleyemiyorlar. Toz formu bunun için çok daha rahat kullanılır. İçerisindeki miktara bakın. En azından 2-2,5 gramın üzerindeyse, böyle 5 gramlara yakınsa istediğiniz her formu kullanabilirsiniz. Ama bildiğim kadarıyla miktarı içerisine en çok verilebilen toz formu oluyor. Ama ben şöyle tercih etmeyi daha uygun görüyorum. Toz formları biraz daha büyük ve bereketli ürünler olduğu için yani tek seferde alıp kullandığınız, sabit olduğunuz bir yerde işte evinizde toz formu bulundurabilirsiniz. Ama onun dışında tatile gidiyorsunuz, sık seyahatleriniz var. Sıvı formları ve kapsül formları daha küçük kutularda ve taşıması da çok kolay. Şimdi kolajen beyaz bir toz olduğu için bunu bir seyahat içerisinde işte valizinizin içerisine falan koymanız biraz zor olabilir. O tarz durumlarda onu alabilirsiniz. Yani birkaç gün bir tık daha düşük doz tüketmenizin bir zararı olmaz. Ama dediğim gibi içerisindeki miktar çok önemli. Onu kontrol etmekte fayda var. Peki kimlerde kolajen eksikliği daha fazla görülür? Bizim vücudumuzda aslında kolajen doğal olarak üretilen bir proteindir. Ancak böyle 20'li yaşlardan itibaren, özellikle de 25'ten sonra vücudumuzdaki doğal bu kolajen üretimi azalmaya başlıyor. Tabii bu süreç içerisinde beslenmeyle bunu desteklemek çok önemli. Ancak ne kadar desteklersek destekleyelim, dediğim gibi bu videonun başında bahsettiğim o büyük formları vücudumuz tam anlamıyla kullanamıyor. 25 yaşından sonra özellikle daha çok azalmaya başlıyor. 20'li yaşların başında, özellikle 25'ten sonrasında çok düzenli kullanmakta fayda var. Özellikle 3 ay aralıksız kullandığınızda asıl vücudunuzdaki o yapım onarım işlemini, değişiklikleri görebiliyorsunuz. En çok ihtiyacı olan kişiler tabii ki bu bakımdan baktığımızda 25 yaş üzerindeki kişilerin daha çok ihtiyacı oluyor. Düzenli sigara kullanıyorsanız, düzenli alkol kullanıyorsanız, alkol konusu bu arada bu konu içerisinde biraz çok hafifte kalıyor. Çok hani alkolik, yüksek alkol tüketen kişilerden bahsetmiyorum. Örneğin sizin haftada bir gün işte bir kadeh, iki kadeh bile bir alkol alışkanlığınız varsa yine bu gruba giriyorsunuz. O yüzden işte düzenli sigara kullanan, alkol kullanan kişiler, çok az bile olsa rafine şeker tüketen kişiler, dışarıda paketli ürün tüketen kişilerin çok daha fazla ihtiyacı oluyor. Çünkü sizin vücudunuzda yapımdan çok yıkım işlemleri çok daha aktif. Bu açıdan en azından buradan bir katkı sağlamak, vücudu, cildi, saçı, tırnakları toparlamak adına dedim yani vücudun çimentosudur kolajen. Bu anlamda bu kişiler kolajene daha çok ihtiyaç duyar. Kolajenle ilgili bahsettiğim her şeyi blog yazımda da topladım. Onu da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kolajene dair bilmemiz gereken, kafa karışıklığı olan hemen hemen tüm konuya değindiğimi düşünüyorum.
Genel olarak markadan bağımsız bahsettiğim bu özellikleri içinde barındıran ürünleri tercih edebilirsiniz. Eğer hala aklınıza takılan sorular varsa, kullandığınız ve tecrübelerinizle ilgili bize aktaracağınız bir şeyler varsa, çünkü bazen yorumlarda birbirimizin tecrübeleri üzerinden de çok güzel besleniyoruz. Onları da benimle paylaşırsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.